Beykoz Anadolu Lisesi'ne kantinin önüne 40-50 metrekarelik bir yer yapılıyor ahşaptan.
Çocuklar yağmurdan ıslanmasınlar diye.
Islanmasın diye.
Evet.
Şimdi belediye başkanı talimat veriyor. Zabıtalarla okula geliyorlar. Eğitim halindeki okulda yıkım yapmaya kalkıyorlar. Beykoz Belediye Başkanı'nın ben buradan gözünün içine bakarak söyleyeceğim. Gözünün içine bakarak söyleyeceğim. Bunun için mi belediye başkanı oldun? Gücün öğrencilerin olduğu bir okuldaki çocukların yağmurdan ıslanmasına engel olmak için yapılan ahşap barakaya ve gücün onlara mı yetti, çocuklara mı yetti? ACARKent de senin sınırların içerisinde. Bir şey yapsana. Akşam nasıl evine gidip yatabiliyorsun? Ne diyorsun oğluna? Benim gücüm onlara yetmedi de gariban öğrencilerin yağmurdan korunması için barakayı yıktım ben diyorsun. Bundan mı efeleniyorsun sağda solda? İstanbul'un senin gibi belediye başkanlarına hiç ihtiyacı yok.